Hogsmeade Çarşısı. Yani Safranbolu Tarihi Çarşısı gibi düşünelim oğlum.
Merhaba.
Değil mi?
Safranbolu çarşısına benziyor bak.
Tabii, aynen benziyor.
Parkta dolaş.
Hogsmeade, Hogsmeade, Hogsmeade.
Çayırlarda baba bak. Oo, bir kedi varmış. Yüze kadar sayarmış sıfırına.
Oo. Asayı aldığımız gibi asanın enerjisi bütün bedenimizi kaplıyor. Aa, sonunda heyecanlı bir şey oldu ya. Abi sonunda heyecanlı bir şey oldu. He. Alp Sanat'a hoş geldiniz. Yeniden sizlerle beraberiz gençler. Ne oynuyoruz Muhammed Alp?
Harry Potter.
Harry Potter oynuyoruz gençler. Harry Potter'ın ilk videosunu paylaşmıştık.
Harry Potter.
Kaldığımız yerden Muhammed Alp'le devam ediyoruz. Profesörle konuş diyor. Fig profesör konuş bakalım.
Fik.
Sağ tıkla şimdi konuşmalarda hızlı hızlı geçelim buraya.
Fikter.
Sağ, bir kere sağ tıklıyorsunuz. Tık, buraları hızlıca geçiyoruz arkadaşlar. Oyunumuza adapte olmak için haritayı takip et bakalım. Görev Hogwarts'a hoş geldiniz.
Bak. Birisi bana her an saldırabilir tak.
Büyülü pusula. Yeni ürün kilidi açın. Yapmana gerek yok onları. Şimdi bak şuradan gideceksin herhalde. Ha, kapıdan.
FBI.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Kapıyı açtım.
<laughs> FBI. FBI kapıyı açın. Muhammed Alp geliyor. Tamam, içeri girdin. Şimdi burada bir ders var.
Kapıyı kırarak girdim.
Burada sana bir büyü öğretecek. Bu büyü öğretecek sana burada, tamam mı? Bu arada gençler, eğer kanala abone değilseniz tam olarak şu anda videoyu durdurup kanala abone olabilirsiniz. Bildirimlere de basarsanız videolardan anında haberdar olursunuz. Hadi bakalım oğlum. Aman yarabbi. Hikaye bak, bazı yerlerde hikaye izlemek gerekiyor.
Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time.
Mesela burası onlardan birisi.
I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull.
Öğretmen geldi. O dedi ki bu kafa çok eskilerden kalma bir kafa. Onu kaybetmek istemem. Şimdi bize büyü öğretecek. Büyü öğreneceksin.
Ah.
Biliyorsun bunu yapmayı. Bir büyü daha geliyor şimdi Muhammed Alp'e. Bir büyü daha karıştırmadan. Evet. Yes. Levioso büyüsü. Bu büyü kaldırıyor böyle havaya.
Levioso.
Onları bak şimdi burada yapacak. Bunu yapıyor. Bir tüye yapıyor. Daha ağır bir şey de yaptıracak. Yeni yeni büyü bilgileri öğreniyoruz.
Now, let's try something a little larger.
Şimdi daha büyük bir şey deneyeceğiz. Evet, şimdi sıra sende. Muhammed Alp'in ilk büyüsü arkadaşlar. İlk de sayılmaz ama şimdi sol tık kullanarak bir temel saldırı seçin diyor.
Hangi tuş?
Şimdi 2 ile hop
Dur.
Remember, a surprise.
tutacaksın.
Good.
Aynen kaldıracaksın.
Now, the basic cast.
Dene diyor. İle sarı kalkanları aşın. Heh. Şimdi vuracaksın. Aynen takla attıracağım. Bir daha. Bir daha. İşte bu. Bir daha. Bir daha. Yıkman lazım onu. Vur. 2. Vur. İşte bu. Bir daha. Vur vur vur. Eğitim makinene Levioso uygulayın. Ardından temel saldırıyı. Tamam, oldu. Ne diyor? Çok iyi ama pratik yapmanın en iyi yolu düello yapmaktı.
But the best way to practice is by duel.
Şimdi düello yaptıracak. Aynısını buna da uygulayacaksın oğlum. Hop. Tak tak tak.
This can't be your first duel. Let's just say I'm a quick learner.
İşte bu. Tamamdır. Bir daha yap. Aynen. 2. Heh. Ama kendini kaptırma.
What are you doing up there?
S diyor. S. S ne? Heh. Aynen. Uf, vur şimdi. Vur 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 vur. Güzel.
If only all students did it.
Dışarı at. Dışarı at.
Tamamdır. Güzeldir. Bravo. Herkes alkışladı.
Nasıl yaptın?
Aa, iyi yaptın.
Sen de alkışla.
Aa, çok iyi yaptın.
Sen de alkışla.
Bravo. Ben de alkışladım. Bir acemi için fena değil. Dişe diş mücadele veriyorsun. Şuraya git bakalım. Çocukla konuşacağız.
İyi zıplıyor ha. Tak.
Ya buralar işte birazcık beni kızdırıyor ya. İstemiyorum böyle bir şey olsun ya. Oynayayım, gideyim ya. İlerleyeyim. Bırakın abi beni diyaloglara ne sokuyorsunuz? Ben bu adamla konuşmak zorunda mıyım ya? Zorunda mıyım arkadaşlar?
Serbest gezmiyoruz ya. Biraz serbest takılsak.
Bu işte böyle serbest takılmada bir şey yok. Serbest takılamıyorsun. Onu demeye çalışıyorum. Daha öyle bir şey yok. Önce bir görevleri yapman gerekiyor serbest takılabilmek için. Şimdi yukarı gitmen gerekiyor sanırım oğlum. Bak şu gösterdiği şey yukarıda.
Dur.
Göreve başladı. Gel buraya bir şey konu. Burada bak. Şuraya F yap. F yap. Göreve başlayacağız. Evet, şimdi içeriye girdik.
Bu da atlamayacağım.
Burada bakayım atlanmıyor da olabilir. Tam olarak emin olmamakla beraber. Atlıyormuşsun. Atla abi. Atla.
Behind you.
Tamamdır. Ben zaten burada da bir büyü öğreniyorsun.
Aa, büyüleri kazan.
Öğren. Azio. Aşo diye bir şey işte bu. Öğrendin onu da. Bakalım o nereye geliyor.
Aa, şey ilerletme galiba.
Aynen, ilerletme. Bak hop çekiyorsun. Zaten bununla alakalı bir de görev yaptıracak şimdi bize. Evet, şimdi burada bir oyun var.
Hı.
Bu çok güzel. Atla. Hemen başla oyuna.
Denedin mi gerçek hayatta?
Denedim. Geldi gerçek hayat oğlum.
<laughs>
Şimdi bak. Bu topları çekeceksin. 50 puana getireceksin. Topu çekeceksin. Bak şimdi çekeceksin. Bırak şimdi. Bırak. Düşmesin oğlum.
Nasıl bırakacağım?
Bırakacaksın şey büyüyü. Çektin ya. Tıklamayı bırakacaksın. Neyle çektiysen onu bırakacaksın işte. 4'le mi yap? 4'le çekiyorsun. Bırak şimdi. Heh. Heh. Getir getir. Daha fazla gelmesi lazımdı. Biraz daha. Şimdi bırak. Bırak, çok geldi bu sefer de. <laughs> Düştü.
Ay, olmadı mı?
Düştü. Şimdi yarış yaptıracak seni biriyle. Çok iyi diyor. Buralar önemli değil. Birisiyle yarış yapacak. O sırada daha dikkatli oyna.
Friendly competition.
Tamam mı?
Anladım.
Anladın mı?
Anlamamıştım o yüzden.
He, şimdi anladın değil mi?
O zaman şimdi anladım.
Şimdi birisiyle kapışacaksın. Bak burada birisi kırmızıları birisi yapacak. Sen mavileri yapacaksın. Sıra sende herhalde. Ya da onu da mı bilmiyorum. Bakalım. Onu da gör şurada. Heh. Şurada bak. Şurada o yanında. Bak o da burada. Başlıyor şimdi o.
Ama şey kitabı aldım.
Aha, oradaki öğrenci aynı. Kitabı aldım. Bak çekiyor. Kaça getirdi? Hop 50'ye getirdi. Şimdi sen de yapacaksın. Sıra sana geçiyor. Maviyi seç. Bir tane mavi seç. Heh. Çek. Bırak. Oldu. Güzel.
Daha dikkatli oynadım.
Güzel. Aynen. 50 aldın sen de. Şimdi o çekiyor. Bakalım ne yaptı.
Ama haksızlık değil mi? Çekiyor bırakıyor hemen.
Öyle fark etmez.
Bizi geçiyor böyle.
50 sen de bir daha yapıyorsun şimdi.
Dur şuraya geçeyim.
Aynen oraya geç.
Bırak. Erken bırakma. Neyse 40 oldu. İnşallah o da yapamaz. Şu anda bakalım nereden çekecek. 30 verdi.
Yapacak o ya. O yapacak.
30 verdi. Yok, o da oraya çarptıracak büyük ihtimalle. Ha geldi ya, 50'ye geldi. Bir tane daha 50 yap bakalım ne olacak Harry.
Tamam, yapıyorum.
Buradan çek, buradan. Çektiğin tarafa doğru gelir yoksa buraya gelir. Ah neyse oldu, güzel. Oldu.
İyi ki 12 varmış.
Bak o düşünce gidiyor ha puan. Yani onunkini düşürseydin onun puanı gidecekti bu arada.
Ha.
Unuttum bak söylemeyi. Öyle bir şey var. Güzel.
Ya söyle söyle.
Ya söyleseydin bir daha oynayacaksın şimdi.
Bir de oynayacağım mı?
Oynayacaksın. Şimdi engellisi geliyor. Bak burası güzel.
Let us make this
Evet, bunu biraz daha ilginç hale getirelim diyor profesörlerden birisi. Hop. Hemen ilginçliğimizi ortaya koydu. Evet, şimdi engeller başlayacak. O engellere çarptırmadan onları çekmeye çalışacaksınız.
interesting at this point.
Harry Potter oyunundayız gençler.
I'll say.
Hogwarts Legacy oyunundayız. Güzel bir parkur gibi burası şu anda. En azından oyunda şu anda eğlenceli bir şey var. Oyunun ilerleyen aşamaları daha da eğlenceli. Takip etmeyi unutmayın. Bakalım. Hadi. Hadi.
Dur, onunkinin arkasına geç.
30 yaptı. Şimdi aynen. Şimdi 12'nin arkadan <laughs> düşürecek mi?
Hı hı.
Çek bakalım.
Çalışacağım.
Hadi bakalım. Dikkat et. Doğru. Taşlara dikkat. Taşları görmezden gelme. Oo güzel. Seninki de düştü. Puf. Gitti.
Buf.
Kendini yine <laughs> düşürdün.
Buf.
Düşmanlık edeyim derken kendininkini düşürdün. Çok çektin oğlum.
Ama onunki 50 oldu. 40, 30'du.
Onunki 50, 30'da 50 oldu değil mi? Arttı. Düşürmen lazımdı ya da arttırdın şu an onunkini. Şimdi o bir de çeker şimdi.
That is how it's done.
Bak 80 oldu o. Çekti bir tane daha demek ki. Şimdi sen de bak taşlara da dikkat et. Puf. <laughs> 30. Önemli değil bu, çok önemli değil. Heh, o da düşüyor.
Bu sadece oyun zaten.
Sadece şey aynen oyunu eğlence olsun diye.
Hiçbir şey.
Ama kazanılabilirdi de yani burası da. Bak o da şimdi çekiyor.
Sen kazandın mı?
Ben de kaybettim ya burayı. <laughs> Bir yandan ben tek başıma oynuyorum arada bir arkadaşlar. İlerletmeye çalışıyorum ki hani neyle karşılaşacağımızı az çok bileyim diye çekim yaparken.
Hazır mısın?
Hazırım ben oğlum, sen hazırım. Çok çekiyorsun çok. Oldu. Ama geç oldu. Geç gelen adalet adalet değildir. 50 puan aldık. Devam. Tamamdır.
110 puanı var onun.
Çağırıcıların oyunu kazandı. Tamamdır. Onlar kazandı oyunu. Git profesörün yanına. Sana burada şimdi bir şey gösterecek.
Profesör.
Yaklaş onun yanına yaklaş.
Ah, there you are.
Profesör.
Yaklaş. F'ye bas. Tamamdır. Profesör atla atla atla.
You have a new spell to teach me, Professor.
Bana öğreteceğiniz yeni büyü mü var?
Profesör.
Evet diyor.
More
Yeni büyü öğretecek. Zaten görevleri tamamlayacağım. Görevleri ama tamam tamamlayacağım de. Tamamdır.
I'll start on the task right away, Professor.
Okey. Heh, şimdi kağıdı yakalamaya çalışacaksın.
Bak.
Hangi?
Hangi yukarıdan bir kağıt yakalayacaksın.
Ha, 2.
Ama burada şurada bir yerde. Yani 2 miydi o yakalama şeyi?
Hayır, yakalayıp çekme 4.
4 müydü? Tamam, onunla yapacaksın. Şimdi yakalayacağın şey şurada bir yerde. Git bak. Burada değil. Şuraya git. Bak şuraya git. Haritada gösterilen yere git. Kağıdı yakalayacaksın burada. Bak şöyle uçan bir kağıt göreceksin şimdi.
This is the right area.
Kaldır kafanı bir yukarı.
I wonder where the flying page is.
Burada bir yerde uçuyor o kağıt. Bak heh. Tamamdır.
Bitti.
Güzel.
<laughs> Sen de bu kadar hızlı yapmış mıydın?
Aynen. Şimdi devam et. Bir şey daha. Yaptım bu kadar hızlı ben de Muhammed. Yaptım, merak etme. Başka bir şey daha var. Gir oraya kapıdan içeriye. Bir yerde daha kağıt var.
FBI.
<laughs>
A flying page must be around here somewhere.
<laughs> Açmıyorlar.
Muhammed Alp.
İlla biz mi açacağız be?
Şurada bir yerde oğlum kağıt. Burada bir yerde oynuyor. Burada bir yerde. Bak heh.
Aşağı.
Yakala. Bu işte.
Dur. 4.
Accio!
Şimdi. Heh, tamamdır. Git profesöre ver onları. Kağıtlar lazım ona.
Profesör!
Al sana kağıtlar.
I trust the preliminary tasks were...
Ver.
I completed the
Al.
Tamamdır.
assignments, Professor.
Profesör.
Tık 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 tık. Geçtim buraları da.
Profesör.
Remember, wand is a conduit of your magic.
Evet. Unutma. Unutma. Asan sihrin bir kanadıdır diyor. Bir reparo büyüsü. F. Evet. Devam. Boşluk. Tamam. Boşluk. Yes. Şimdi bir büyü daha geldi. Şak. Tamamdır.
F'ler de geliyor.
Repora. Başka şeyler geliyor. Başka harf kombinasyonları geliyor. Yeni büyünün kilidini de açtın. Repora. Onarma büyüsü. Repora kırık nesneleri çevren parça olmak için kullanıyor. Tamam. Onarma büyüsüymüş bu.
That's it!
Gördün mü?
Very good. Revelio.
R. Bak burada şeyler de çıkıyor. Büyülerin şeyleri.
Benim böyle bu var, bu var, bu var, bu var, bu var.
Evet. Daha açılmadı onlar. Şu an açılanlar bunlar. Bu var. Tamam mı?
Çok fazla. Öldürme büyüsü.
Onlar daha sonlara doğru işte.
Bu var.
Oyun ilerleyen yerlerinde. Mesela onlar.
El çivileme büyüsü.
Gel bakalım şimdi. Ev çivileme mi? Azıcık azıcık alabilir miyim şöyle?
Elleri el çiviliyorsun böyle.
<laughs> Şurada bir şey var ama o ne onu merak ettim.
Gerçekten de
Şu anda açık orada bir yer var ya. Acaba nereye gidiyor? Hani bir şey mi yapmamız gerekiyor orada? Onu bir merak ettim. Bir dakika. Bu arada şöyle haritayı açıyoruz. O parlayan yer neresiyse kabul et. Şurayı seçiyoruz. Parlayan yeri. Bak şurayı. Heh, seçtik. Haritamızı kapatıyoruz.
hemen sağımıza.
Aynen. Neredeyse göre şimdi gösterecek.
Tam tersi.
Aşağıdaymış değil mi?
Hı hı.
Gerçekten de burada bir yerdeymiş. Şurada. Evet. Heh, tamam, burada şey var.
Ben yapabilir miyim?
Eleman var. Gel.
Well, fancy meeting you here.
Heh, çocukla buluşacaktık işte. Evet sevgili gençler, Hogwarts oyunundayız Muhammed Alp'le Harry Potter'ın
Glad Professor Weasley asked me to join you today. As am I.
Banana.
oyunu.
Thank you.
Şimdi Weasley'i takip ediyoruz.
Of course.
Bizi bir çarşıya götürecek.
You're the only one who's bested me in a duel.
Hogsmeade denilen bir yere.
The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you.
Hogsmeade yani büyü malzemeleri, iksirler, işte asalar falan filan olan bir yere gidiyoruz.
Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you.
Bakalım sulama bak, suluyor, çiçekleri suluyormuş.
I'm 100 Had his off
<laughs>
Dur Bekle.
Easily came to intrigue me.
Evet, güzel. Oğlum valla bir şey yapamıyorsun.
I was able to convince
Alamıyorum.
Müdahale edemiyorsun.
Scrabble that I had somewhere to be.
Güzel yerler var bak şimdi ileride güzel manzaralar görünüyor. Ya oyunu yapmışlar. Bayağı büyük yapmışlar oyunu da. Serbest dolaşıma daha geçemedik bir türlü yani. Ondan dolayı. Sebastian Hogwarts'e kadar takip edin.
Well, I suspect it's a matter of differing opinions.
Şurada bir büyü tozu var, onu alacağız oğlum. Parlıyor. Bak şimdi şurada bak.
She thinks I shouldn't be
Dörde basıp mı
Şurada bir büyü tozu var.
allowed in the
Gel bir yaklaş bir.
alacağız?
restricted section, but I, on the other hand, am inclined to disagree.
Göreceksin zaten. Gidince araştır diyeceksin orada sadece. Yaklaş oraya.
Oh, just one moment.
Bak iksir için kullanılacak bir şey bu. Yaklaş. Yaklaş oğlum.
This is an excellent spot to gather lacewing flies.
Heh, topla diyor. Ha, devam et şimdi. Hogsmeade. Hogsmeade'e kadar. Hogsmeade, Hogsmeade, Hogsmeade.
Ben biraz çayırlarda dolaşacağım.
Hogsmeade, Hogsmeade, Hogsmeade.
Çayırlarda, baba bak çayırlarda dolaşıyorum.
Tamam. Çayırlarda dolaş oğlum. Tamam güzel.
I certainly don't see that every day. I've been there 5
Öyle ama.
Bak bakalım altta mantarlar var, gördün mü?
years and barely scratched the surface.
Çekiliyor mu mantarlar?
Loads to see, places to discover.
Kendine doğru.
Oh?
Merhaba.
Any you'd like to share with the class?
Topla diyorsun. Ha? Aynen.
Perhaps one day.
Büyü için.
Atladık bak.
I can't go round telling you all my secrets now,
Sıçrayan mantar. Bir şey
Görürsen baş.
can I?
için lazım olur. Atlar. Dikkat et.
You still haven't told me how you became so good at dueling.
Çarpmıyorlar değil mi? Devam et. Yürü yürü yürü.
I don't know what he's putting
Bak şimdi
Bırakıyorum.
in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it.
şurada bir şey var alacağın gene. İlerle göstereceğim. Solda bir duvarda bak şurada.
I've never seen Mr.
Bak bak ilerle o taraf.
Moon in such a state.
Gördün mü duvarda? Onu topla.
O
Mr. Moon
Toplama, vur ona, vur.
toplamadan ben
character.
Vur.
vur. Aç aç aç.
Heh, heh. Tamam.
Say he could improve a bit on caretaking.
Aldın mı onları? Aldın değil mi? Heh. Ay taşı bunlar.
Oh, is your sister in Slytherin too?
5 tane aldık ay taşı. Devam et bakalım.
She is, or rather, she was.
Ne işe yarıyor? Hepsi büyüdü mü?
Ya işte bir şeyler de kullanacağız ilerleyen bölümlerde diye ümit ediyorum oğlum.
She's not well at the moment, but she'll be better soon and back at Hogwarts.
Yani diye ümit ediyorum. Heh, çarşı güzel.
Ya ne kadar yürüdük ya.
Bak çarşıya gel şimdi. Yürü yürü bayağı geldik gerçekten. Burası Hogsmeade çarşısı. Yani Safranbolu tarihi çarşısı gibi düşünelim oğlum.
Merhaba.
Değil mi?
Safranbolu çarşısına benziyor bak.
Tabii, aynen benziyor bak taşları falanı filan değil mi?
One blot on the magic of this place.
Bizim güzel Safranbolu'muzun tarihi çarşısına benziyor.
I don't know if it's the shops or it's just something about We all
Safranbolu'nun çarşısında da biliyorsun asa satılan yer var. Büyülerin satıldığı yer.
Evet.
flock to it like moths to a
<laughs>
Var.
flame.
Ya ne gülüyorsun?
Aynen oğlum var tabii canım, Allah Allah.
Var. Var.
Şimdi Muhammed Alp takip ediyor hala Sebastian'ı. Sebastian'dan şimdi ayrıldığımız zaman Sebastian'dan gideceğimiz yerleri ben biliyorum.
Bu ne?
Şimdi gideceğimiz yerler var. Önce diyor ki bak Hogsmeade haritasında şu mağazaları ve ilgi çekici noktaları gösterir. Bunlardan herhangi birini falan filan. Şimdi bizim şu mağazaya bir gitmemiz gerekiyor. Asacı. Asacı hemen burada. Önce Asacı'ya gidelim. Şu dükkan hemen Asacı. Gir içeri. Burada, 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 burada. Buradan kapıdan gir oğlum. Tuttur kapıyı. Gir içeri.
FBI.
Buradaki asa muhabbeti güzel. Gel şimdi. Aynen.
Aa, güzel.
Adam neredeymiş? Gel şu zili çal.
Aa, dön.
Şöyle gel. Tamam.
Kendisi çalın.
Aynen öyle.
I'll be right with.
Hemen geliyorum. Ha sensin bir dakika.
You and your arguing.
Bu abi bize bir asa verecek gençler. Şimdi evet asayı bize uzattı. Hemen bak diyor ki asamızı seçebiliriz. Bak şimdi. Şuradan gel şöyle. Şuna. Değiştir orayı. Heh. Bak şimdi. Bal rengi. Gel renkleri seç. Bak bu var.
Dur bu.
Bak böyle bir şey var. Sıcak kahverengi.
Buradan da mı renkleri var?
Oradan renkler.
Çentik tozlu pembe. Böyle. Buradan da cinsleri böyle hani yamukluğu. Bak şu mesela değişik biraz.
Bu Harry Potter'ın kullandığı renk.
Galiba. Sonra bunlara bak şöyle bir. Şeyler, asaların çeşitlerine bak.
Bu var.
Bu biraz yamukumsu.
Bu yamuk.
Bunlar yani. Bu iyi bence.
Şu.
<laughs> Yani şu da iyi.
Aa, bu çok güzel.
O güzel bak, ben de bunu beğendim yani, güzel. Rengini de değiştirebiliyorsun.
Bunun rengini.
Ha böyle de iyi bak.
Bak şu.
Aynen. F dedim, satın alıyorum.
Açık açık açık.
Alıyorum satın. Tamam mı?
Heh, tamam.
Buradan şeyi de seçelim. Ejderha kalbinden olsun. Yani cinsini seçiyorsun. Bak şöyle geldik. Büyüklüğü büyük zaten bize yeter. Biz büyük.
En büyüğü olsun.
Ejderha kalbini seçtik.
A dragon
Dur.
Tamam mı?
heartstring wand is most powerful and burns quickly.
Ejderha kalbi, tek boynuzlu at, anka kuşu tüyü. Hangisini seçersin?
Anka akışı tüyü mü, ejderha kalbi mi?
Sen seç.
Oo, bir kedi varmış, 100'e kadar saymış, sıfırını atmış, o kalmış.
Oo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 çıktı bu.
10 çıktı. Bunu mu attın? Allah Allah.
Hı?
<laughs> Tamamdır. Asamızı aldık. İlk denememizi burada yapacağız.
Hmm.
Bak şimdi. Asayı aldığımız gibi asanın enerjisi bütün bedenimizi kaplıyor. Bak, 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 bak.
Extraordinary.
Gördün mü nasıl kapladı? Aynen.
Uzun.
<laughs> Geçip gidiyoruz.
Tom, Tom.
Thomas and ziyaret. Devam et. Thomas and Scroll ziyaret edin.
Good afternoon.
Yani bir saniye oğlum. Şuraları azıcık hızlı hızlı ben hızlandırayım. Thomas and Scroll şurada. Hemen onu işaretledim. Devam ediyorum.
Ver şimdi.
Devam et. Git ona hadi. Git git aşağıda onun dükkanı. Hemen hemen şurada bir yerde. Heh. Orası. Burası. Gir buraya. Heh. Tamamdır. Bu da buradan bir şeyler verecek bize. Yürü bakalım.
Selam.
Selamünaleyküm dayı. Biz buraya torpaklar için geldik. Hemen basıyoruz.
Torpak
Geç oraları.
Pardon me, sir. I'm
ne
Geç
here.
için geldik ki?
geç. Ne için geldik? Bir büyü gel verecek bize galiba ya. Dur bakalım. Hatırlamadım tam. Unuttum yani. Bakayım.
Büyü mü?
Heh.
Look at what we have, shall we?
Heh burada. Bak şimdi. Bir küçük iksir istasyonu yaratma yeteneği tüm iksir hazırlama ihtiyaçlarınız için mükemmeldir. Bunu alalım.
Ha, bu.
Şunu da alabilirsin. Onu da tıkla. Onu da alacaksın galiba.
İkisi İkisi 0 dolar zaten.
Ha? Onu da alacaksın. Tamamdır. Tamamdır. Ne diyor?
Feel free to take a look around at the
Ha, bu farklıymış.
Onu onları alamıyorsun.
rest.
Zaten bu ikisini aldın. Şimdi ESC ile çıkıyoruz buradan.
Dur. E ne? E. Bu ne? Eldiven alınıyor.
Onlara bakarız sonra. Bu eldiven 30 altın diyor. Bizim daha altınımız yok. Sen satıyorsun şu anda. Satma.
Ne?
Sat yaptın ya. Satma. Tamamdır. Çıkıyoruz buradan da.
Bizim elimizdeki eldivenleri sattım.
Şimdi iksirlerini ziyaret. İksiri ziyaret edeceğiz. Eldiveni sattın mı ya? Hakikaten sattın galiba eldiveni oğlum.
Hı.
Hay Allah'ım ya.
Alabilir miyiz? Ama 30 paramız oldu.
Neyse ya, eldiveni sattı, önemli değil, tamam.
Ama 30 liramız oldu.
30 liramız bize şimdi para mı lazım? İksir lazım bize. Paranın geçmediği yerler var. Onlardan birisi Harry Potter'dır. Şimdi iksir ziyaret edeceğiz. İksir dükkanı. Hemen açıyorum haritadan. İksir dükkanına bakalım. Kulaklıkları baba taksın bakalım bir. Oh güzelmiş. Hadi.
Harry Potter geliyor.
Bayağı Safranbolu çarşı ya burası. Yukarı çık. Çık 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 çık.
Sonic geliyor.
Şurası iksir dükkanı, gir.
Sonic geliyor.
Hop.
Çu çu çu.
Aynen.
Welcome to
Hoş geldiniz. F konuş. İksir tarifleri al. Basılı tut. Öbürünü de al. Basılı tut. Tamamdır. Bir şey satma. Tamamdır. Bir şey satma.
Satmayacağım, bu alma yeri.
Tamam, satın aldım bunlar zaten.
Aa, 5 paraya bunlar.
Bunlar bizim paramız var mı?
Hangisini alabiliriz?
Bak bakayım.
Evet.
Hayır, bunlar satacağımız şeyler.
Bizim 30.
Bunlar bizde olan şeyler değil mi? Bu var zaten. Bu da var mesela.
Aa. Evet.
Tamam mı? Tamamdır. Burayla işimiz bitti. Evet. Şimdi iksir tarifi. Yeni ürünün kilidi açıldı. Ürün kilidi açıldı. Şimdi büyülü manavı ziyaret edeceğiz. Çık dışarıya.
Bak eldivenler yok.
Ben eldivenlerimiz yok. Güzel bir dükkandı. İyiydi. Hoştu ama bizim başka işlerimiz var. Evet. Batı Hogsmeade.
Gezdik işte.
Oo. Hogsmeade'in batısına şu an gittik. Heh, orada.
Ama çok hızlı geldik.
Aynen.
Merhaba.
Konuş. Falan filan. Geçiyoruz buraları da. <laughs> Tamamdır. Bana bir şey mi verecek bize? Heh. Tohum paketleri al. Hop.
$0.
Tamamdır.
Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager.
Tamamdır. Bir şeyler diyor zaten. Buradan aldığımızı aldık.
Bunlar bizde olanlar.
En iyisi gidip Sebastian'ı bulayım. Tamamdır. Git şimdi Sebastian'ı bul. İlerle ilerle ilerle. Orada bir yerde görünüyor. Heh. Tamamdır. Yaklaş.
Allah.
Hop.
Biz geldik.
Sebastian'ın yanına da geldik. Tamamdır. Oha, bir şey oluyor. Hadi. Bir dakika, atlama. Ne oluyor? Abo. Abo.
Şimdi hallettim ben.
Savaşacağız mı? İstersen bana atlama. Aa! Aa! Sonunda heyecanlı bir şey oldu ya. Abi sonunda heyecanlı bir şey oldu. Heh. CTRL kaçınma diyor. CTRL. Hop atlıyoruz. Tamam, öğreniyorsun. Vur vur. Yaklaş. Heh. Vur. Aynen. Vur vur vur. Bak büyülerini kullanacaksın. Heh. Abi bak Q mu her şeyi kullanacağım Muhammed burada. Vur.
Protego.
Önce vur vur vur. Tam vuracağın zaman. Protego. Heh.
Keep at it.
Şimdi.
Wear 'em down eventually.
Hadi bu ölme. Allah'ına.
Yürüyemiyorum ki.
He?
Sıkıştırdı, yürüyemiyorum.
Ver bana. Aa, G. G.
Gene şimdi.
Tamam. Ver bana. Çık şuradan. Vur. Vur. Levioso değil. He. Sonla vuracaksın. Aynen. Q yapacaksın. Sana vuracağı zaman Q yap. Z kadim büyü diyor. Ver bakayım. Abi bunda biraz hız gerekiyor Muhammed.
Çoğu yapıyorum. 4 mü?
Hoppa. Onu yapınca bir şey olmuyor. Ha.
4 ve 2 hiçbir işe yaramıyor.
Ah.
3 de.
Öldüm ya oğlum. Z kadim büyü diyor.
Biz mi gidiyoruz?
Ah. Yapıştır. Hadi. Bir daha vurduk. Kurtulduk. Aa. Öldük mü? Öldük mü?
Bir daha burada kurtulamadık.
Tekrar deneyelim. Hop. Hemen savaşa girelim. Evet. Aha da burada.
Ben
CTRL ile kaçıyorum. Hop. Kaçmayı öğretti bana. Bu arada CTRL'i böyle kullanacağız.
koşma değil mi?
Kaçmam lazım bak. Aynen. Heh.
Are we weakening him at all?
Getir, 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 getir.
Aa, kaçamadım.
Çok çok çok.
Hoppa. Bir tane basalım şundan.
Basma. Aa, her öldüğümüzde 6 tane oluyor.
Ah be. Abi yemememiz ha. Z kadim büyü şimdi açıldı.
What was that? A taste of his own medicine. Nicely done.
Vurdum bayağı değil mi oğlum? Bak.
Hı, tekrar kadim.
Heh, heh. Evet hadi.
Çok çok.
Bayağı harcadım oğlum onu ya. Ama benim şu şeyden bir tane...
Çok.
Ah! Yemesem iyiydi. Şuradan kaçabilir miyim? Kaçtım.
Öldü, ölmedi. Ama kafanı kırıyor.
Bir daha kadim büyü.
O hiçbir şey yapmıyor ki.
Bir daha. O bir şey yapmıyor. Bize zaten kaldı. Ah, hadi.
Hadi son son son.
Bir daha kadim büyü.
Çok çok. Tamam. Tekrar çok.
Ölecek hadi. Hadi ya. İksirden.
İyiyiz.
Hadi. Ama bitti. Aynen. İşte bu. Şimdi X kadim büyü çağırmak için. Hop. Hop. Yapıştır. İşte bu. Sonunda Hogwarts'ta bir şey yaptık. <laughs>
Bir şey.
Aman tanrım, ikinci bir troll mü falan filan. Evet sevgili gençler, Muhammed Alp'le Harry Potter'ın bir oyunu olan Hogwarts Legacy oynadık. İlerleyen bölümlerimizde buna devam edeceğiz. Evet Muhammed Alp. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Harry Potter'ı seri halde oynayacağız arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz oyunumuzu. Hepinizi çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakal.
Ne?
Hoşçakal.
Ne?
Hoşçakal.